Sorumuzda aşağıdaki tabloda coğrafyaya yardımcı bilim dalları ile ilgili bazı çalışmalar hazırlanmıştır. Buna göre verilen bilim dalı konu eşleştirmeleri tablosunda hangi madde doğru eşleştirilmemiştir diye soruyor. Klimatoloji iklim bilimidir. Yanında da iklim ve iklim elemanlarının yeryüzündeki oluşumunu, etkileşimini ve dağılışını inceler demiş. İklim bilimi doğru verilmiş. Kartografya harita bilimidir. Yanda yeryüzündeki toprakların dağılışını inceleyen bilim dalı demiş. Toprağı inceleyen bilim dalı kartografya değil, pedoloji bilimidir. Yanlış verilmiştir. Cevabımız bu sebeple 2. Tarihi coğrafya, çağdaş coğrafya ilke ve yöntemlerini kullanarak herhangi bir alanın geçmişe ait zaman dilimlerini inceler. Doğru. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimidir. Yeryüzünün şekillenmesinde etkili olan iç ve dış kuvvetlerin etkilerini inceler. Dağ oluşumu, kıta oluşumu, şelaleler, peri bacaları, dış kuvvetlerin aşındırma şekillerini jeomorfoloji bilimi inceler. Biyocoğrafya canlıları inceleyen coğrafya bilim dalıdır. Bitki ve hayvan topluluklarının yeryüzündeki dağılışını ve bu dağılışı etkileyen faktörleri inceler. Bitki ve hayvanlardan, canlılardan bahsettiği için doğrudur. Sorumuzda aşağıda dış kuvvetlerin etkisiyle oluşmuş bazı yer şekillerinin görselleri verilmiştir. Bu görseller aşağıda verilen dış kuvvetlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye soruyor. Peri bacaları volkanik patlamalar sonucunda oluşan bazalt ve tüf dediğimiz kayaçların akarsular tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkmıştır. Bazı arkadaşlar rüzgar aşınımı olarak bilebiliyorlar maalesef. Rüzgar burada yardımcı faktördür. Şeklin oluşmasındaki esas faktör peri bacalarında akarsudur. B ile eşleştirdik. İkincisi Sirk Gölü ya da Buzul Gölü dediğimiz buzun aşındırması sonucunda oluşan çanak alanların su tutmasıyla meydana gelmiş bir göl gösteriliyor. Buzullarla etkili olduğu için 2'yi A ile eşleştirdik. Şahit Tepe ya da Şahit Kaya dediğimiz yer şekli rüzgar aşındırması sonucunda oluşan yapılardır. Kurak yarı kurak iklim bölgelerinde ve çöllerde rahatlıkla görülmektedir. 3'ü E ile eşleştirdik. Dev kazanı yine bir akarsu aşındırma şeklidir. Şelale ya da çağlayan dediğimiz dik yamaçtan aşağı doğru dökülen suların düştüğü yerde aşınım sonucu oluşan dev gibi kazana benzeyen çukurlardır. Yine B ile eşleştirdik.
Traverten, karstik arazilerdeki yeraltı boşluklarında, ki bunlar mağara ya da galeri dediğimiz yeraltı boşluklarında biriken suyun yeryüzüne çıkması ve çıktığı yerden itibaren çökelmesi sonucunda oluşmuş ve en güzel örneği Denizli Pamukkale travertenlerinde gördüğümüz yapı yeraltı sularının biriktirmesine bağlı olarak oluşmuştur. C ile eşleştirdik. Dışarıda kalan dış kuvvetimiz dalga ve akıntılardır. Bu sebeple cevap D'dir. 8. sorumuzda aşağıda numaralandırılmış ifadeler verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri gelişmiş ülkelere aittir diye soruyor bize. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen enerji, su ve kağıt tüketimi fazladır. Çünkü gelişmiş ülkelerde sanayi oranı yüksektir. Sanayide kullanılan enerji fazladır. Bu da yine enerji tüketiminin artmasına sebep olur. Doğal kaynakların beşeri faaliyetler üzerinde etkisi azdır. Evet, gelişmiş ülkelerde insan baskındır. Doğal unsurları kendi çıkarları çerçevesinde yönlendirmektedir. Yapılan köprüler, tüneller, denizlerin doldurulması, havalanları yapılması, sahil yolları yapılması insanın daha baskın olduğunun göstergesidir ve bu gelişmiş ülkelerde görülen bir durumdur. Tarımsal verim düşük, tarımdan elde edilen gelir azdır. Tam tersi gelişmiş ülkelerde intensif tarım dediğimiz modern tarım teknikleri uygulandığı için ekilen arazi azdır. Tarımda çalışan kişi oranı düşüktür. Ancak tarımsal gelirler çok yüksektir. Makineleşme, gübreleme, tohum ıslahı, toprak analizi olduğu için. Aritmetik nüfus yoğunluğu bir ülkenin kesinlikle gelişmişliğiyle ilgili yorum yaptırmaz. Çünkü aritmetik nüfus yoğunluğu toplam nüfusun o ülkenin yüz ölçümüne bölünmesiyle bulunur. Ülkelerin yüz ölçümleri bize gelişmişlikle ilgili bir bilgi vermez. Küçük olup gelişmiş olan ülkeler var. Hollanda gibi. Çok daha büyük olup gelişmiş yine olan ülkeler var. Rusya gibi. Bu sebeple cevabımız 1 ve 2 olacak. Üçüncü sorumuzda gezegenimizi çepeçevre saran, kalınlığı her yerde aynı olmayan, içerisinde sabit değişken miktarlarda gazlar bulunan şeffaf küreye atmosfer denir demiş. Özelliklerden hangileri atmosfere ait değildir? Bütün iklim olaylarının, hava olaylarının gerçekleşmesini sağlar. Çünkü atmosferin içerisinde su buharı bulunmaktadır. Doğru. Dünya ile beraber dönüp sürtünme kaynaklı yanmayı engeller. Diğer türlü atmosfer sabit olup dünya kendi ekseni etrafında dönseydi sürtünmeye bağlı olarak yanma gerçekleşirdi.
Yayıcı dağıtıcı özelliği sayesinde sesi, ışığı, ısıyı hatta kokuyu atmosfer dağıtır. Bu atmosferin bir özelliğidir, etkisidir. Güneş enerjisini doğrudan yeryüzüne ulaştırır. Tam tersi atmosfer güneş ışığının doğrudan dünyaya gelmesini engeller. Bu sebeple cevabımız D'dir. Yoğunluğu alt kısımlarda fazladır. Çünkü alt kısımlarda yer çekimi fazladır. Yukarıya doğru çıktıkça hava yoğunluğu azalmaktadır. Çünkü yer çekimi etkisi azaldığı için yoğunluk da azalmaktadır. Atmosfere ait bir etkidir. Üçüncü soruda aşağıdaki heyelanla ilgili bir gazete haberinden alıntı yapılmış. Buna göre heyelanla ilgili olarak hangisi doğrudur? Öncelikle arkadaşlar heyelan aşırı derecede eğime sahip arazilerde suya doymuş toprağın eğimden aşağı doğru harekete geçmesidir. Türkiye'de en fazla meydana geldiği yer Karadeniz'dir. Özellikle Doğu Karadeniz bölümüdür. Eğim ve yağış bir bölgede heyelanın gerçekleşmesi için olmazsa olmaz iki unsurdur. Yol boyu ağaçlandırmayla önlenebilir. Ağaçlandırma heyelana önlem değildir. Çünkü tabandan bir kopma olduğu için ağacı da alır götürür. Ağaç kökleri, saçakları bu toprağı tutamaz. Ki zaten tutsaydı, ağaçlandırma tedbiri olsaydı en fazla ormanın olduğu Karadeniz'de heyelanın olmaması gerekirdi. 2. Yamaç eğiminin fazla olduğu yerlerde. Eğim olmak zorunda ki toprak aşağı doğru harekete geçsin. O yüzden doğrudur. Ulaşımda aksaklıklara neden olabilir. Burada da yazdığı gibi Bitlis Baykan istikametinde tamamen, Baykan Bitlis istikametinde ise bir şerit kapandı. Yani ulaşımın aksamasına sebep olmuştur. Bu sebeple cevabımız 2 ve 3'tür.